Tire Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu'nun düzenlediği Yeni Yıl konseri, Tireli müzikseverleri bir araya getirdi.
Canımı doya doya sarhoş olmak istiyordum.
Kültür ve sanat etkinliklerine aralıksız devam eden Tire Belediyesi yeni yıla özel konser düzenledi. Şef Burcu Orbahçe yönetiminde Tire Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu, Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda sahne aldı.
Ömrümüzün baharı birlikte geçsin. Ömrümüzün baharı birlikte geçsin.
Salonu tamamen dolduran müzikseverler birbirinden güzel Türk sanat müziği eserlerine eşlik ettiler. Konsere katılan Tire Belediye Başkan Yardımcısı Yalçın Kaya, konser sonunda Şef Burcu Orbahçe'ye çiçek takdim ederek koroya teşekkür etti.
Bu müthiş performanstan dolayı herkese tebrik ediyorum. Bunun üzerinde de konuşmak biraz zor olsa gerek. Sayın Şefimiz Burcu Orbahçe ve Tire Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu üyelerine, değerli orkestra üyelerimize ve siz değerli katılımcı misafirlerimize teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte olduğunuz için. Şu sözlerimi şöyle bir bağlamayla bitireyim. Daha yaşanabilir bir dünya umuduyla 2025 yılının herkese sağlık, mutluluk, huzur getirmesini temenni ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Radyo Remix.